Kurb-i sultan ateş-i suzan dediler. Ne demekmiş sana bakarken gördüm. Ey dilberi nazenin, Senin gibi eşsiz, benzersiz peyker-i bercestenin, İki cihanda gülzâr-ı cenneti, Görür görmez nurunu bağlandı ruhum. Sevdim seni desem acep ne dersin? Ey sevdiğim, ey çıktığım seferlerin en süreği, Senceğizime kendimi feda ettim. Bir gün oldu tutuştu vuslat ocağı, Sur ötene kadar sürecek mi hicran? Ömür bitti, bitmeyecek mi hasret çağı? Ey sevdiğim, bitsin bu artık vuslatı hasret. Yazgını yazgımın üstüne mühreder misin?